Efendim.
De- Recep abi.
Efendim.
Dem- hoş geldin. Demin dedim ki Recep abi biraz önce istek attım. E, reddetti. Bir daha atsam kızar mı dedim. <laughs> Abla da diyor sen onun kurban olduğusun. Niye kızdın?
Yani niye kızacak ki yani istek atınca? <laughs> Değil mi Recep?
Tabi tabi.
<laughs>
<laughs> Recep abi kızgın bugün. Öyle hissettim.
Yo.
Çok çok kısa ve böyle ciddi şey cevaplar veriyorsun abi. Tırstım.
Vardır.
Gençler hepiniz hoş geldiniz. Lan ne diyorsun Alena? Sus lan be. Bir şeyler giriyor şu an. Şu an şu an sizi dinlemedim ama kusura bakmayın.
Yayında herhalde. Yayında mısın abi?
Evet.
Ha, tamam.
Gençler iki dakika sonra yirmi beş geçe Nonolive'a geçiyorum yani, haberiniz olsun. U C ve Royal Pass çekilişimiz var. Hepinizi bekliyorum. Nonolive I D'mi de atayım ben size böyle. Royal Pass ve U C isteyenler Nonolive'a gelin. Bak aşağı yazın zaten Nonolive çekilişimiz var diye. on dokuz yirmi beşte yayına başlıyorum yani iki dakika sonra. Gece on bire kadar falan sürer büyük ihtimalle yani on buçuk on bir arası. Gelin, U C ve Royal Pass çekilişimiz olacak. Hepinizi bekliyorum. YouTube'dan geldim diye de özellikle belirtin. Gençler Nonolive linkini attım. Buyurun koşun gelin direkt. Ben buradan kapatıyorum yayını. Nonolive'dan yayına geçeceğim. Hem burada yayın yapıyoruz hem orada hem burada. Ya, yarın bir gün hep bunları sıraya koyacağım. Haberiniz olsun. Şimdi ben direkt Nonolive'a geçiyorum. Direkt gelin abi, U C ve Royal Pass çekiliş kazanma imkanını yakalayın. Nonolive'a Anox yazarak gelebilirsiniz ya da linkten gelebilirsiniz. Öptüm sizi. Burada yayını kapatıyorum. Nonolive'a hepinizi bekliyorum. Hadi let's go. U C ve Royal Pass gençler.